Vay yavrum vay. Mahalleye bak be. Hey anasını satayım. Mahalle dediğiniz budur ha. Oo, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok farklı bir video konusu var. Bugün arkadaşlar araba almaya gidiyoruz, evet. Gördüğünüz gibi sevimli bir karakterimiz var. Bununla beraber araba alacağız. İsmi Remzi. Kendisi 34 yaşında. Bekar. Los Angeles'ta yaşıyor. <laughs> Bu ne lan? Esra Erol'a çıkmış gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterimiz şişman, tatlı, sevimli, tek kaşlı, güzel bir adam. Bugün buna bir araba alacağız arkadaşlar. Cebinde kaç bin liram vardı bir dakika. Cebimde kaç bin lira vardı ona <laughs> bakmadım abi. Araba almaya gidiyoruz ama paramızı bilmiyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen bank diyelim. Evet, hangisinde benim hesabım var?
Listen though, I was stuck outside the corporate headquarters of that porno company.
Muhtemelen şunda. Aa!
I got so horny I jacked off in the car.
Ne olmuş? Ha şey, banka satılık sandım. Bir an korktum dedim bankayı satıyorlar. Ulan kim alsın?
Yeah, I gotta go change my boxers now, okay?
Haydi bakalım.
I'll see ya.
420 bin var gördüğünüz gibi. 420 bin dolarım var arkadaşlar. İnternette bir ilan gördüm. Acayip beğendim. Arkadaşlar ağır hasar kayıtlı perte çıkmış F82 yani M4. Bir BMW almaya gidiyoruz şu an. Mahallenin konumunu falan atmış internete. Gördüğünüz gibi oraya doğru gidiyorum. Yalnız ne güzel evler var be. Adamlar yaşıyor. Gördüğünüz gibi güzel evler var. Nerede demişti? İlerideydi galiba. Bu 24 numara nerede dostum? Hey selam. Zengin dili bilmiyorum fazla. Elindeki iPhone galiba. Selam. Nerede biliyor musun? Aleyküm selam. Burada gezme yeğenim. Bıçaklarlar bıçaklar. <laughs> Oha lan. Ben de mahalleye lüks diyorum. Yaşama bak falan diyorum. Bayağı bildiğiniz kek olan. Ya kardeşim sen bana yerini söyle, uzatma. 24. Ba öyle kardeşimle falan konuşma yeğenim. Bak şuradan gideceksin. En sonunda sağa gireceksin. 24 numara orada. Lan bana ağız göz yapma. Fotoğrafını s**tim. Ne ağız göz yapıyorsun? Allah Allah. Neyse. <clears throat> Devam edelim. Böyle bir şey olur mu lan? Adres sorduğu adamı döven adam. Güzel nick olur ha bundan. Demek ileride ha. Bu ileride mi öbür ileride mi? Hangi sağ? Arkadaş adamı da bayılttık gerçi. Nasıl konuşacak ki? Bu sağ sanırım değil mi? Bu sağ mı? Oğlum bu mu ileri mi lan? Sanırım burası ya. Bir yanlışlık yoktur. Olduysa da yanlışlıkla olmuştur. Selam merhaba.
I mean, one minute he's tied up in a sex dungeon, and the next he's dead.
Bakın görüyor musunuz arkadaşlar?
It really makes you think.
Zengin mahallesi olduğu ne kadar belli değil mi?
I'ma pray for you, baby.
Vay yavrum vay. Güzel mahalle. Yalnız herkes şapka takıyor. Ne kadar ilginç değil mi? Bir tane de ben mi alsam? Aa durun, cebimde vardı. Ben de takayım. Evet gördüğünüz gibi tedarikliyim arkadaşlar. Asla şapkasız çıkmam. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Neyse. Gördüğünüz gibi tedariksiz çıkmam. Vay yavrum vay. Ben de yakışıklı oldum ha. Böyle kilolu milolu görüyor musunuz? Tam Amerikan tipi. Aha. 24 numara sanırım bu. Evet araç pembeydi.
Bu ne lan? Oha. Bu ağır hasar kayıtlı. Bu pert değil. Bu direkt cenaze lan. İyi günler hanımefendi. İnternetteki F82. Bu F82. Ay Remzi Bey değil mi? Evet Remzi Bey. Burada F82. Ufacık bir kaza geçirdim. Kesinlikle boya yok. Ufacık. Ufacık kaza geçirdin, boya yok öyle mi? Lan neresini boyayacaklar zaten? Arabanın içinden geçmişsin. Vay anasını. Gerçi iç konsol sağlam duruyor. Binebilir miyim? Kendi malınız gibi binin. Yalnız hiç boya yok. Lan boyalar sende tabi. Bunda yok. Hepsini yüzüne sürmüşsün. Bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle bir iç konsola. Aa, kapısı kapanıyor. Bakayım motor çalışıyor mu? Güzel. Araba çalışıyor. İçine bakalım. Güzel, sağlam. Yalnız bunun ikaz lambaları falan yanıyor. Ne yaptınız bu arabaya? Ay ufacık kaza. Boya yok. Belli belli. Yok. Yalnız arabanın içi bayağı diri duruyor değil mi? Ya hanımefendi. Siz şimdi bu arabaya... Araba güzel lan, bayağı hoşuma gitti. Tampon sallanıyor mu? Vallahi sallanıyor. Bir saniye bir şeye bakacağım. Pardon. <laughs> Lan oğlum Allah belanı versin oyun gibi senin. Şu oyunda bana kızlara vurduruyorsun ya. Pardon hanımefendi. Oyunun azizliği. Ay vurun merak etmeyin, yüzümde boya var. Kadın boyalara takmış lan. Her neyse. Bakalım şu tampon. Evet. Tamponunuz kırık. Bunu ilanda yazmamışsınız diyeceğim de. Arabaya pert demişti zaten. Güzel güzel. Peki hanımefendi. Bu arabanın başına ne geldiğini falan hiç sormayacağım size. İnternette 120 diyordunuz. Bir pazarlık söz konusu demiştiniz. Ne kadarlık pazarlık? Ben bunu alacağım. 119 al git. Of ne pazarlık, 1000 lira. Hanımefendi biraz daha inerseniz olabilir. Yani arabayı görüyorsunuz. Arabanın içinden geçmişsiniz. 100'e bırakın alayım. Tövbe kurtarmaz şekerim. En fazla ineceğim 117. Abla saçmalama gözünü seveyim. Arabanın içinden geçmişsin. Gel şunu 100'e bağlayalım. Ya da 103 olsun hadi. 112'den aşağısı kurtarmaz. Ya iyi gel 110 olsun. Gel el sıkışalım. Sen de anlaş ben de anlaşayım. 110. Anlaştık. Oh çok şükür. En azından bir fiyatta anlaştık. Ben size hemen havale geçeyim hesabımdan. 110 bin bence fena bir para değil. Ne diyorsunuz? Gayet iyi. Hemen ben size buradan bir havale geçeyim. Banka hesabıma bank yazıp duruyorum lan. Neyse. Şuradan bir havale geçeyim. Bekleyin siz hanımefendi. Neredeydi lan havale kısmı? Şurada galiba. Evet. Havale gerçekleşti. 110 bin liranız hayırlı uğurlu olsun hanımefendi. Ay teşekkürler. Dediğim gibi araçta boya yok. Kesinlikle yok. Vallahi yok. Ekmek çarpsın yok. Hayırlı olsun beyefendi. Burası benim evim. Ne zaman isterseniz bulursunuz. Ay kazıkladım. Resmen çaktım arabayı. Burası benim evim değil ki. Kaç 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 kaç. İttirdik vallahi. Eyvallah sağ olun. Koşarak kaçtınız ya. Hiç şüphe uyandırmadınız şu an. Aa, teleport oldu galiba. Olur öyle.
110 bin arkadaşlar. Bence gayet uygun. Yani araç pembe, kazaya karışmış. Ne bileyim işte kaput falan yok. Ama gayet iyi. Ha şimdi diyebilirsiniz ki 400 bin liram varken neden gidip sıfır almıyorsun? Arkadaşlar o zaman video çıkmazdı değil mi? Mantıklı. Ulan sırf sizin için kazık yiyorum ha. Kıymetimi bilin. Neyse. Akşam olmadan gidelim de şu arabayı tamir ettirelim. Malum bunun bir modifiyeye girmesi şart. Pert arabayı sürecek değiliz ya. Oğlum ikaz ışıkları falan yanıyor. Acaba yanlış mı yaptım ha? Biraz pazarlık etsem bence 90'a falan bağla. Sürt kardeşim, sürt. Tabi babanızın malı nasılsa. Aslında 90 bine falan bağlardım da arkadaşlar. Şimdi kadın iddiacı birine benziyordu. Boya yok, boya yok falan dedi. Hani bir de gittim yumruk attım. Dedim bar... Aa! Sesi duyuyor musunuz? <laughs> Araba ölü lan. Şuna bakın. Şu tekmeyi atmayacaktım değil mi? Baksanıza. Tampon yarı yolda düşmez inşallah. Yani kadına yumruk attım ya. O yüzden 110 bin verdim. Yoksa vermezdim. Oyunun azizlikleri bizi borca sokuyor. Nereden girecekmişiz? Buradan sağdan. Aracın sesine bakar mısınız? Oo. İnşallah yarı yolda elimizde patlamaz değil mi? Hadi kardeşim yeşil yanıyor. Ne yapıyorsunuz ya? Altımda M4 var. Yalnız iyi gidiyor bakın, görüyor musunuz? Oo. Bunu bir de modifiyeye sokun. Düşünün artık. Neler olur neler. Araç acayip efsane. Benim tanıdığım bir usta var. Bunu hemen 2 dakikada toplar arkadaşlar. Adam araba toplamak konusunda master master. Neredeyse geldik. Köprü altı möprü altı ama sağlam yapıyor. Oo, cam sesleri gelmeye başladı. Araba dökülüyor. İkaz ışıkları da durmuyor. Yalnız arkadakiler niye yanmıyor? İçeride ikaz yanıyor görünüyor. Belki de ne bileyim iç donanım hatasıdır değil mi? Hadi bakalım F82. Seni bu kadın çok yormuş, çok. Yalnız benim elimde yorulmayacaksın oğlum. Araba şöyle bile karizmatik olur mu? Vallahi oluyor. Hadi bakalım. Selam. Merhaba. Size F82 getirdim. Liberty Walk'muş. Özgürlük yürüyüşü gibi bir şey. Bakın. Usta gibi usta. 575 dolara şu arabayı tamir ediyor adam lan. Oha. Ettirelim. Güzel oldu değil mi? Bakalım arkadaşlar bir. Oo. Tamirle oturdu. Ben size diyorum oğlum. Bu usta kral usta kral. Herkes bunun gibi tamir edemez. Yalnız benim param mı eksildi? İlginç. Usta sen de tırtıklıyor musun? Ne yapıyorsun ha? Vallahi sana da güvendik ama. Şimdi Armor ne? Sanırım araca zırh ekliyor. Yani pastacılığa gibi bir şey. 25.000 dolara bunu yaptıralım. Frenler arkadaşlar çok önemli. 17.500'e bunu yaptıralım. Chassis ne oluyor? Ha bakın oraya şey ekliyor değil mi? Turbo galiba bir de. Oo! Gönder gelsin. Gönder baba. Motor en önemli kısmı ve sanırım frenlerden ucuz. Evet. 16.750'ymiş. Oo, motor sesini duydunuz mu?
Hey yavrum hey. Bir canavar doğuyor. Bakalım şöyle. Aslında bunlar fena değil. Ya kendisininki de güzel de. Of of, değil mi? Acayip. Bakalım fenderlar neyler? Sanırım fender ne oluyor ya? Arkadaşlar bir şey değişiyor mu? Ben mi körüm şu an? Ne oluyor? İlginç. Hiçbir şey değişmiyor. E o zaman niye para veriyoruz ki? Neyse biz yine de yapalım. Belki de görmüyorumdur değil mi? Hood'u değiştirelim. Ha bakın. GTS Hood. Bunu da takalım. Kornamız. Bakayım standart nasılmış? Bir dakika. Ha. Yok bu iyi değil. Ben yine müziksel bir şey yapayım. Oo, bunlardan telif falan gelebilir. <laughs> Bu biraz sıkıntılı. Do, re, mi falan olabilir. Do fena değil. Re, mi, fa. Müzik derslerini hatırladım bir an. Neydi lan o işkence? Flüt getirmeyince döverlerdi falan. En iyisi de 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 tamamdır bu. Ney? Anlamadım. Ya Remzi abi o arabaya o korna olur mu ya? Olur mu? Oğlum sen nereden bileceksin? Olur tabi. Headlight'ları xenon yapalım. Şuradan da hemen güzel bir neonlarımızı oturtturalım. Rengi arabayı sanırım beyaz ya da siyah yapacağım arkadaşlar. Muhtemelen arabayı beyaz yaparım herhalde. O yüzden bence şöyle beyaz ya da kırmızı daha iyi gidebilir beyazın üstüne, değil mi? Tabi tabi. Şöyle yapalım. Plate'imizi siyah yapalım, en pahalısı olsun. Sprey edelim ha. Şimdi en önemli kısım. Krom. Oo. <gasps> Arkadaş. Aşık oldum. Wow. Olabilir. Klasik olmasın. Parlatılmış olabilir. Cilalı. Bakayım. Bu bir şey değiştirmiyor. Sadece pembe değişti. Yok pembe değişmedi daha doğrusu. Bakın bakın bakın. Of. Sonradan para görmüş zengin bebesi rengi. Vay yavrum vay. Olabilir aslında. Yalnız daha güzel bir şey var mı? Beyaz. BMW her zaman beyazdır. Ya da siyahtır. Genelde onlar gider. O yüzden biz alışılmışın dışına çıkalım ve bence krom yapalım. Araba parlasın. O halde bizim neon renklerini değiştirmemiz lazım. Zira bu renk buna saçma gider. Beyaz nasıl olur? Bakalım. Zaten şu an beyaz mıymış? Yok değil. Beyaz da hiç görünmüyor değil mi? Emanet gibi. Neyse. Güzel. Sanırım çatı kaldı. Oo. Yok. Saçma olur. Bu bence yeterli. Spoiler. Ha bakın bu önemli. Oo. Oo.
Çok güzel spoilerlar var. Arkadaşlar spoiler seçmek konusunda benim kadar rezil olamaz. <laughs> O yüzden göz zevkime hiç güvenmiyorum. Bakayım. Yok, bence şu. Bu öldürür abi. Gayet güzel. Suspension yapalım. Abi pıstıracaksın mı? Muhtemelen. Transmission yani vites geçişi 20.000 mi? Oğlum araba bana niye bu kadar pahalıya mal oldu gibi? Ayıptır sorması. Niye böyle oldu? F82 abi boru mu? Cevabı da hazır. Bence tekerleri değiştirmeyelim. Gayet güzel. Camlar. Ha bakın. Bakın şimdi. Şimdi araba bir şeye benzedi. Eyvallah. Görüşürüz. Hey yavrum hey. Nerede kadından aldığımız hurda? Nerede yeni yaptırdığımız BMW F82? Motor sesine bakın. Duyuyor musunuz? Oo. Bakın bakın bakın. Hey yavrum. Acayip oldu arkadaşlar. Acayip. Öğle yarısını geçtik ama bence değdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Araba canavar oldu oğlum. Şöyle dışarıdan bir bakalım. Hey yavrum hey. Buna düşmeyecek adam da ne bileyim yoktur herhalde. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Hey yavrum hey. Hele şu açıdan falan değil mi? Uf. Oğlum çok güzel oldu lan. Harbi söylüyorum ha. Baksanıza. Oo. Vay yavrum bakın arabaya laf attı galiba. Ha yok, telefonla konuşuyormuş. Ama eminim buna düşmeyecek kız yoktur değil mi? Şöyle bir Hollywood mahallesine doğru gitsek mi? Bakalım ne tepkiler veriyorlar ha? Hadi bakayım. Oo! Asıl araç ne tepkiler veriyor? Hollywood bu tarafta kalıyordu değil mi? Evet, yazının altında olması lazım. Şu tarafta. Arkadaşlar gidişe bakar mısınız? Ben yanlış yerden girmedim değil mi? Gidişe bakar mısınız? Acayip bir şey oldu. Oğlum araba gitmiyor, resmen uçuyor. Baksanıza. Hey yavrum hey. Yalnız drifte ne kadar müsait. Oo. Frenler harika. İyi ki taktırmışız, görüyor musunuz? Şuradan bir girelim de insanların yüreği bir hoplasın. Büyüs Caddesi miydi sanırım. Şuradan girelim. Hey yavrum hey.
Kaç kere ömürlerinde böyle araba gördü Hollywood'lular ha? <laughs> Muhtemelen her gün. Vay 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 vay. Gece olunca daha bir karizmatik oldu değil mi? Baksanıza. Laf atan yok ama. Aha. Kızın biri laf attı galiba. Hello there dedi. Sanırım seri katilin biri bıçağı sapladı. Kadının sesi yarım Aha. Eyvallah. Arabanın ekmeğini yemeye başladık. Bakın bakın. Hey yavrum hey. Vay yavrum. Araba gibi araba. Şöyle bir park edelim de şeklimiz olsun arkadaşlar. Acayip baksanıza. Durun biraz daha geri gelelim. Oo, ışıklar niye kapanıyor? Bir dakika ya. Ben karizma yapacaktım. Aa, motoru açık bırakabiliyor muyuz? Sanırım buldum ayarı. Bakalım oldu mu? Hah, tamamdır. Aha bakın. Çek dostum çek. Her zaman böyle arabayı bulamazsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir videonun da sonuna geldik. Efsane bir M4 yaptık gördüğünüz gibi. Çizip çizip çizip, o ne lan? Ha şu. F82'yi pert ağır hasarlı olarak aldık. Gördüğünüz gibi herkesin hasta kalacağı bir arabaya çevirdik. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi, dostum yanlış yeri çekiyorsun, burayı çekeceksin. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum acayip bir şey oldu ha. Çocuğa bakın çocuğa. <laughs> Ne güzel taktik yapıyor. Oo. Coca-Cola'nın sonu. Çok kötü oldu. Kapağını patlattılar. Ama beni yakalayamayacaksın. Tamam. Aa, vallahi yakalayacak. Yok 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 yok. Fena hızlandı, durun. Kaçsana oğlum. Abi sen havalı bir abimizmişsin. Tamam ben bunu takip ediyorum. Abi diyorum ama kız mı? Yok erkek. Hadi abi sana güveniyorum. Oğlum resmen oyunda abim <laughs> arkasına geçmeyelim de. Oyunda abimi buldum. Vur abi. Abi sana güveniyorum. Galaxy 2072. 2072 mi? Oğlum biz ölürüz lan o zamana kadar. Vur. <laughs> Harika. Aha o kız hala ölmemiş. Ben bunun peşindeyim arkadaşlar. Bu bence oynamayı biliyor. Ya da bildiğini sanıyor. Ne yaptı şu an? Silahı bıraktı. Ben alabiliyor muyum? Oo. Bir dakika, ateş edebiliyor muyum? Selam Piggy. Merhaba. Aa. Kurşunum bitmiş, tamam. Ne oldu? <laughs> Kafayı yedi. Hayır. Hayır Piggy, yok öyle bir şey. Gelme. Gelme. Oğlum ya kurşunu bitirecek zamanı mı buldun ya?